Tamam, şimdi bir şey söyleyeceğim. Bence direkleri almalıyız. Akshan site'da gidemiyor öyle.
Evet.
Akshan'ın W ile mid'e atacağı ganklere dikkat etmelisin. Onun dışında Akshan side'a gidemezse, öne geçemezse ekstra bence direklerle oyunu kazanabiliriz ama direkt timerlarında Drake'e öncelik verin. Adamlara play yapmaya değil.
Ahri TP atabilir mi?
Ahri tip atmak zorunda. Bir de atar, bir de atar.
Bota. Okey.
Okey, atmak istiyoruz değil mi bu evde? Bence atabiliriz.
Evet.
Evet, atalım.
Aphelios'a Q flash atacağım.
Bu Ahri hala base almamış.
Aphelios, Aphelios,
Base almamış.
Tamam bekle, wave'i sok, wave'i sok.
Aphelios, Aphelios. Okey, go. Bence ilk sen alırsın, ilk sen alırsın.
Bekle.
Öldü. Tam çık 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 çık.
Çıktım ben, çıktım ben. Okey. Git ben de
Buna da bakabiliriz.
Evet,
ben
Buna da bakabiliriz.
çık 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 çık.
hayır.
Çık çık çık.
Tamam.
Şu an bile bayağı iyi, evet.
Gerek yok, gerek yok.
Barış Lee Sin toplu olabilir bu arada. Helal lan
Çok
Çok iyi.
Top öldü.
sana.
Helal Barış, çok iyisin lan.
iyisin lan. Helal lan sana.
Çok iyi beyler. Ben direkt ulti atarım.
Geliyorum geliyorum geliyorum, korkmayın.
Ahri'nin tipsi var mı?
Aphelios'ta flash yok.
Ahri'nin tipsi var mı?
Ahri'nin ultisi yok. TP'si var, ultisi yok ama.
Ultisi yok. Aa, Ahri midde, Ahri midde.
Belki
Bakalım.
Bakacaksak bakalım bakalım bu arada.
şu an bir tane bir farm var, bir tane farm var.
Top öldü.
Çok iyisin lan.
Ben küçüğüm.
Aphelios'u belki bakabilirim. Bence önemli yok küçük ama.
Aa, Nautilus sanki bir tık.
Gördü abi beni. Aphelios, Nautilus
Bence kötü yok
Nautilus'a bakabiliyoruz mu?
flash al.
beyler.
Beyler,
Tamam,
Nautilus flash'ını al.
Nautilus trollüyor.
Afer, Nautilus, Nautilus.
Flash'ını al, flash'ını al, flash'ını al.
Flash yok.
Öldü
Bayağı iyi, bayağı iyi,
Bayağı iyi, bayağı iyi.
öldü, güzel güzel güzel.
bayağı iyi. Sanıyor. Lee Sin'e bak.
Bak bak, görünmediğini sanıyor.
Hep
Fightlayalım.
Böyle düz yürü, düz yürü, düz yürü.
bakabilirsin belki.
Bak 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 bak.
Gidebilirsin, gidebilirsin. Flash
Birden bakabilir.
Bir anda bas, bir anda bas.
attım, flash attım, flash attım.
Rootladım.
Stunladım.
Aphelios base alıyor, Aphelios base alıyor.
Stun yedi.
Lee Sin flash attı. Belki kesebilir Nerem'in, belki Nerem'in kesebilir. Çok iyisin.
Nice!
Ward atın, ward atın, TP açacağım.
Geliyorum, geliyorum.
Ward atın, TP açacağım.
Bu arada daha Ahri doğmadı.
Ben atacağım. Pite pink atacağım.
Daha Ahri doğmadı.
Tamam, buraya atma.
Daha Ahri doğmadı.
Kanka direkt başlayın lütfen, sakin
Evet.
Ben Lee Sin'i ulti atmaya
olun.
Sadece çek şunu, çek şunu.
çalışacağım. Lee Sin'i ulti atacağım.
Arkadan girip çalmasın.
Lee Sin'i ulti atmaya çalışacağım. Lee Sin bana gösterin ama.
Neyse tamam, o da olur, o da olur.
Adam TP attı.
Ama
Fightlayacağız gibi burada.
5'e 3
bu arada çekin
Buna bak, buna bak, bunu
biraz 5'e 3
bitirelim,
bitirebiliriz.
Bota doğru çek, bota doğru çek, bota doğru çek.
çekin bitirelim.
Çekelim.
Beyler ben biraz şey almam lazım.
Okay, Mega'yı belki
Adamın mega mega mega.
Lee Sin arkada, ben Lee Sin'le fightlayacağım.
bekleyebiliriz bir tık. Tam bak, bitirebilir miyiz Lee Sin arkadayken?
Dördüncü otayla burstleyebiliriz.
Belki bitir.
Dördüncü otayla burstleyebiliriz.
Bitir bitir bitir.
Burst'lesene,
Dördüncü
Ben Lee Sin'deyim, ben Lee
Bitir.
burst'lesene.
otayla burstler.
Sin'deyim.
Ya.
Bitir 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 bitir.
Tam fight oyna.
Nautilus'a bak. Ben girdim girdim.
Yavaş oyna, yavaş oyna, yavaş oyna.
İyi girdim, iyi girdim, iyi girdim. Bana bak.
Tam tam tam. Güzel güzel güzel.
First target, first target, first target, first target.
Geri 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 geri. Geri geri geri. Kötü duruyor, kötü duruyor.
Sadece işte objektiflerden önce poke yemememiz lazım Zoe'den.
Bu oyun Merkür bayağı önemli beyler.
Evet.
Alabilecekleri alsın.
Atabiliriz diyorsun değil mi? Ben mi tanklayayım?
Atarız atarız, bence atarız.
Ben tanklıyorum herhalde.
Sen tankla ilk.
Tamam.
Sen go.
Bekletiyorum evimi.
Tam knock-up'ımı bekle.
Ben bir yürüyorum şu an.
Bekle.
Atabileceğim mi?
Attım. Ben çıktım gibi.
Öldü.
Okey, bayağı iyi. Lee Sin bot side beyler, ona dikkat edin.
Top no flash.
Bekle. Lee Sin burada.
Ben de buradayım. Zoe gelmedi hala, atacaksak atalım.
Gelirsin ikisine dive atalım. İkisine dive atalım.
Bekle bekle, knock-up'ı bekle bekle.
Tankla. Tamam, Lee Sin'e bence. Lee Sin'e, Lee Sin'e.
Go listen, go listen. Nice.
Tamam, tanklıyorum. Kule bende, bir hit daha alacağım. Bir hit daha aldım.
Ya Zoe'nin bir çok iyisiniz lan.
Çık çık çık.
Çok iyi.
Çok iyi lan beyler.
Oğlum oyun. Ama baktık oyunu böyle.
Karşı botu görmüyorum. Ben de.
Bakabiliriz, bakabiliriz bu arada. Ben de buradayım.
Ben buradayım, buradayım, buradayım. Bakalım bakalım.
Ultim yok, ultim yok.
Ulti var mı Yunus?
5 saniye, 5 saniye. Ama devam edebilirim, devam edebilirim.
Karşı botu görmüyorum. Ben de bir de yürüyorum. Karşı botu görmüyorum. Ben de
Beyler Leon
Gola, gola,
bir de yürüyorum.
arkanızda, Leon arkanızda, Leon arkanızda.
gola, gola. Ulti atacağım, ulti atacağım.
Karşı botu görmüyorum.
Bu arada Nautilus.
Geliyorum ben de.
No, aa, knock-up attım.
Nautilus.
Nice. Lee öldü, Lee öldü. Bayağı iyi.
Çok iyi,
Oo, çok iyisiniz.
Free Herald.
çok iyi, çok iyi.
Direkt sanki Herald bu.
Evet, direkt ben başlarım, ben başlarım.
Ben midi bitirin değil mi? Sen Zeri flash attı.
Lee bot side'da beyler. Lee'yi gördük.
Adam açsa dive atabilir. Buna dive atabilir. Çıkabiliyor musunuz?
Evet, bota dive gelebilirler. Çıkmanız lazım, çıkmanız lazım.
Tamam, okey, bayağı iyisiniz.
Zoe öldü. Çıkabiliyor musunuz?
Karşı Raptor'lara bakacağım Apsa ben.
O, flash'ı varmış.
Benim Lee Sin'e...
Lee Sin geliyor, Lee Sin geliyor.
Lee Sin geliyor. Lee Sin geliyor.
Nice lan Nermin.
Nerim çok iyisin. Büyük ihtimal öldün ama okey, okey.
Kick'i yok. Nereye mi? Kick'i yok, kick'i yok.
Flash'ı yok, Nermin flash'ı yok, flash'ı yok. O.
Anti anti.
Olsun.
Enti enti, bayağı iyisin, bayağı iyisin.
Zoe
Yürüyorum.
Root bakabilirim direkt.
gidiyorum.
Root bakabilirim.
Bakabilirsin, Parus sen de bakabilirsin.
Arkandayım.
Diyorum bir de.
Aa Zeri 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 Zeri.
TP attım, TP attım, TP attım.
Cleanse yok.
Geliyorum,
Cleanse yok.
Zeri var mı?
Zeri.
Zeri var mı?
geliyorum, geliyorum.
Zeri tuttu,
Zeri Zeri
Tamam ben Lee Sin, Lee
Zeri, Zeri, Zeri.
tuttu.
Sin.
Zeri
Tamam
Zeri tuttu.
var mı?
Zeri
Zeri var mı?
Zeri Zeri Zeri.
tuttu.
Tamam Zeri'yi kes.
Lantern attım, lantern attım, lantern, lantern.
Geldim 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 geldim.
Zeri'yi kes, Zeri'yi kes. Next
Tamam kes.
Go Nash,
başlayabilirsin.
Nice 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 nice.
Cover var mı?
go Nash, go Nash, go Nash.
Cover var mı? E yiyeceğim.
Geldim.
Okay, yaşadım, yaşadım.
Özür dilerim, özür dilerim.
Tamam, güzel güzel.
Tamam, önemli değil, önemli değil.
Sıkıntı yok daha.
Şu an Neşe vur,
Okey.
Vurun sadece, vurun vurun vurun.
Neşe vur, Neşe vur, Neşe vur, Neşe vur.
Okey.
Poke önemli, adamın attı şu an poke önemli.
6K. Eğer bitirmiyoruz ona göre.
Tamam döneceğim ben. Zoe'yi bulursam
Ben de dönebilirim.
Lee'sine bakabilirim.
döneceğim.
Ben Gnar'ı sokmuyorum. Gnar'ın ace'i yok, Gnar'ın ace'i yok.
Seninle beraber dönebilirim Barış.
Tamam ben döneceğim.
Bu arada bitirme, bitirme bunu bitirme.
Şu an Lee'sine bakmamız lazım. Bakabiliyor muyuz?
Ve Nar beni dövüyor bu arada bir şey.
Kanka.
Na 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 na
Nar
Tamam nar nar nar.
na na na.
nar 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 nar. Bayağı iyi.
Nice.
Zoe Zoe
Baksana bak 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 bak
Buraya bak,
Zoe.
beyler beyler.
buraya oyna, buraya oyna, buraya. Leona, no, flash at, flash at, flash attı.
Leona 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 Leona. Var mı devam? Belki
Bence
Devam et, devam et, devam et.
flash atarım.
Flash atacağım.
Leonard.
Barış, Barış koş, hız vereceğim sana, hız vereceğim, hız vereceğim.
Tamam. Ver ver ver.
Tamam, Leona'nın flash'ı yok. Leona'nın flash'ı yok.
Leon'a flash. Tam belki alabilirsiniz sanki. Alabilir misiniz?
Okay, nice.
Siz de böyle bir şey yapabilirsiniz bence.
Duruma göre bakabiliriz. Bu arada direkt adamlara flash atabilirim no kapla ya.
Ve ben burada ulti bakabilirim bu arada.
Baksana Zoe'ye bak, Zoe'ye bak.
Atabilirsin, atabilirsin. Zoe'yi atabilirsin. Öldü.
Nice, çok iyi.
Tamam bir daha bir
Şu an tekrar Neşe gel,
Nice.
daha bir daha bir daha bir daha.
tekrar Neşe gel, tekrar Neşe gel. Silahlarım çok iyi, burstlerim şu an.
Okey.
3 kaldı.
Bence Orianna Blue'yla bitirebilir.
3 kaldı.
Bakabiliyor musun?
Nice.
Listen, listen, listen.
Bakabiliyor musun?
Tamam tamam. Bitir bitir bitir
Bitirebilir miyiz belki?
Bitir, bitir, bitir,
bitir.
Bitir bitir
Tamam tamam gelemez
bitir, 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 bitir.
bitir bitir.
gelemez gelemez. Korkmayın gelemez korkmayın.
Bitir, bayağı iyi, bayağı iyi. Nice. Beyler şimdi Elder var. 2 dakika ona göre. Direkt insta start atacaklar bu arada. Start atacaklar.
Evet bu arada adamlar bayağı sensiladı bu
Koşun koşun koşun.
Çok yavaş, çok yavaş, çok yavaş.
arada.
Çok yavaş, alamaz, alamaz, alamaz.
Insta start atacaklar.
TP bakman lazım bence. TP bakman lazım bence.
Ben bota TP attım ya. Bottan gelsenize. Bottan girin, bottan girin.
Buraya ping atacağım. Ping atacağım. Bekle, ping atacağım.
Bence bottan girmeliyiz. Bottan girmeliyiz.
Geleceğim geleceğim.
9K.
Tamam, fight bakarız. Nereye dikkat et.
8K'da.
Nereye dikkat et.
Yavaş öne, yavaş öne geleceğiz, yavaş öne geleceğiz.
Bottan gelin.
Bitirmeye çalışacaklar bu arada, bitirmeye çalışacaklar.
5K'da bu arada, 5K'da.
Girmemiz lazım, girme, fight.
Ben
Na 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 na.
Bitirmeye çalışacaklar, bitirmeye çalışacaklar. W var mı? W var mı?
Yavaş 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 biraz.
Lan W attım. Listen, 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 listen. Tamam, önemli değil, önemli değil.
Tamam tamam.
Lee Sin.
Fight. Zeri, zeri, zeri.
Zeri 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 zeri. Mid'den bitir, mid'den bitir.
Bitir bitir bitir.
Tamam, bitir bitir.
Midden git, midden git.
Tamam bitir.
Ben mid tipi attım, mid tipi attım.
Nice beyler, helal helal.
Helal!
Tamam.
Vur!
Clean beyler. Beyler bitirmeyin Umut'u.
Bu arada My Bad orası da helal Barış bu arada. Öldü, bayağı iyi oynadı kanka.
Sağ ol kanka.
Nice.
Elinize sağlık.
Aa, elinize sağlık.